Okyanusların en karanlık köşelerinde saklanan, büyüleyici ve aynı zamanda ürkütücü bir yaratık. Ocealight Leviathan. Bu devasa biyolüminesan balina, insanlığın hayal gücünü zorlayan boyutlara ve özelliklere sahip. Şimdi, gelin bu benzersiz deniz canlısını detaylı bir şekilde inceleyelim. Fiziksel özellikleri. Ocealight Leviathan, yaklaşık 30 metre uzunluğa ve 120 ton ağırlığa sahiptir. Vücudunun tamamı biyolüminesan pigmentlerle kaplıdır ve bu sayede kendi ışığını üretebilir. Bu ışık mavi, yeşil ve mor tonlarında bir dans sergileyerek karanlık sularda hem görkemli hem de tehditkar bir görüntü sunar. Derisinin yapısı, ışık yansımalarını kontrol edecek kadar karmaşık bir biyolojik teknolojiye sahiptir. Ayrıca sırt yüzgeçleri ve kuyruğu fosforlu çizgilerle süslenmiştir. Bu da onu diğer deniz canlılarından kolayca ayırt edilebilir hale getirir. Yaşam alanı ve davranışları. Leviathan'ın ana yaşam alanı, okyanusun 3000 metre altındaki derinliklerdir. Bu bölgeler tamamen karanlık ve yüksek basınçlı ortamlardır. Ancak Leviathan, bu zorlu çevreye mükemmel bir şekilde adapte olmuştur. Zaman zaman gece saatlerinde yüzeye çıkar. Bu canlı planktonlar, küçük balıklar ve hatta diğer biyolüminesan türleri avlayarak beslenir. Avlanma sırasında yaydığı ışık desenleri, avlarını kendine çekmek için bir tuzak görevi görür. Bazı bilim insanları, bu ışık desenlerinin aynı zamanda tür içi iletişimde kullanıldığına inanıyor. Özellikle çiftleşme döneminde, Ocealight Leviathan'ın gösterileri bir sanat eseri kadar etkileyici olabilir. Evrimsel geçmişi ve bilimsel önemi. Ocealight Leviathan'ın, günümüz balinalarının biyolüminesan adaptasyon geçirmiş bir türü olduğu düşünülmektedir. Evrimsel olarak, milyonlarca yıl boyunca okyanusun en derin bölgelerinde yaşarken bu eşsiz ışık yeteneğini geliştirmiştir. Bilim insanları, bu canlıyı anlamanın biyolüminesan teknolojiler ve derin deniz ekosistemleri üzerine önemli ipuçları sağlayacağını düşünüyor. Mitolojik ve kültürel etkisi, İnsanlar bu canlıyı nadiren gördüğü için Ocealight Leviathan hakkında birçok efsane ve hikaye oluşmuştur. Bazı kültürler, bu yaratığın deniz tanrılarının bir habercisi olduğuna inanırken, bazıları onu kötü şansın habercisi olarak görmüştür. Günümüzde bile bu devasa yaratığın videosunu izleyenler, hayranlık ve korku karışımı bir duygu hisseder. Ocealight Leviathan, sadece boyutları ve ışık saçan vücuduyla değil, aynı zamanda çevresine adapte olma becerisiyle de hayranlık uyandırıyor. Okyanusların derinliklerinde saklanan bu devasa balina, bize doğanın ne kadar yaratıcı ve büyüleyici olabileceğini bir kez daha hatırlatıyor. Ocealight Leviathan hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu büyüleyici canlı gerçek bir doğa harikası mı, yoksa bir efsanenin modern yansıması mı? Cevaplarınızı yorumlara bırakmayı unutmayın ve bu olağanüstü yaratığın gizemlerini birlikte keşfedelim.